Merhaba arkadaşlar, ben Berat Erdoğan. Bartın Üniversitesi Tapu Kadastro 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün yanımda tapu memuru Halil Sinoplu Bey var. Siz de kendinizi tanıtın.
Ben Keçiören Tapu'da memurum. Öncelikle göreve Aydın Söke'de başladım. Yaklaşık bir iki yıl orada devam ettim. Sonrasına burada Keçiören Tapu'da devam ettim. Şu anda da yaklaşık bir 8 sene, yani toplamda 10 yıldır Tapu Kadastro bünyesinde memuriyet hayatımıza devam ediyoruz.
Şimdi mesela Halil abi, senin tapu memuru hayatın nasıl başladı? Mesela hani çocukluğunda da hedefin bu muydu ya da zaman mı bunu gerektirdi ya da seni buraya teşvik eden bir şey var mıydı?
Yani şimdi dürüst olmak gerekiyor. Ben normalde işte kamu yönetim mezunuyum. 4 yıllık bitirdim ben. Ondan sonra askere gittim. KPSS sınavına girdim. Hedefim tabii ki farklıydı. Ben o zaman işte kaymakamlık ya da farklı birimlerde düşünüyordum. Malum işte o zamanlarda da şartlarda yine sıkıntı vardı. Kuruma da alternatif olarak tercih ettim. Ondan sonrası bura geldi. 2011 yılında atandım ve göreve başladım.
Peki mesela buradaki çalışma sistemi nasıl? Çalışma sistemi
Yani şimdi biz zaten 657'ye tabi devlet memuruyuz. Burada rutin zaten 8-5 çalışma saatlerimiz, işte bir saatlik öğlen aramız. Ancak bizim işimizin işte gerekliliği, yoğunluğu, sıkıntıları zaten herkes tarafından biliniyor. Biz daha çok mesai yapıyoruz.
mesela
Ha, sağ olsun kurumumuz bu konuda, yani devletin de verdiği ek ödeme şeklinde bir destek var ama ne kadar yeterli olmasa da, sembolik de kalsa biz çalışıyoruz. Tabii o ek ödeme için çalışmıyoruz. Malum işlerimizin yoğunluğu, işte vatandaşa yetişmek için, çözüm yaratmak için, işlerimizi kolaylamak için gün içerisinde muhtemelen 1-2 saat mesai yapıyoruz, çalışıyoruz.
vatandaşa yetişmesi için mesai yapıyorsun. Peki mesela ortalama günde kaç işlem geliyor?
Ortalama 10-15 işlem arası değişiyor. Tabii ki burada işlemin yoğunluğu, niteliğine göre durum değişebiliyor. Sağ olsun hani müdür yardımcılarımız da gelen işin niteliği durumuna göre bazen atıyorum işte 2-3 fazla eksik de diğer memurlara göre gelebiliyor ama tabii işin niteliğine bağlı olarak değişiyor bu durum.
Zaten Keçiören en yoğun yerlerden birisi.
Tabii Türkiye'nin yani ilk üçü sıralamasında gerek yemi açısından gerek işlem hacmi açısından potansiyelimiz büyük.
Mesela bu gelen işlemlerde bildiğim kadarıyla ben de staj yaptım.
Hı hı.
Ha, en kolay düz satış.
Düz satış. Yani en basit ipotek.
İpotek tarzı şeyler. Mesela en zor işlem ne yani sen gelmesini istemediğin genel olarak.
Ya şimdi bu değişebiliyor. Az önce de hani bahsettim ki mesela işlemin bir satış gelir. Hani adı satıştır ama içinde işte alıcı satıcısı ya da evveliyatı bunlar çok yoğundur.
Şeyi değişebiliyor. Yani ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Bizde işte kat farkı, işte tevhid, ondan sonra ifrazlar, bayağı bir işlem çeşitimiz olduğu için bu gibi işlemler normalde daha ağır kabul edilir.
Hı hı.
Yani hem kırtasiyecilik bağlamında hem mevzuat açısından hem işlem açısından değişebiliyor.
Yükselme durumu nasıl? Müdür yardımcılığı ya da müdür
Yükselme zaten bilindiği üzere 8 yıllık fiili çalışma ya da işte onun farklı zaten kanuni mevzuatla ilgili açıklamaları var. Doldurunca ben bu son müdür yardımcısı sınavında girdim. Ancak sanıyorum yeterli çalışamadım. O da bir soruyla evet, yazılı sınavda mülakata geçemedik.
bir soruyla. Evet.
Sonrası olabilirdi diye düşünüyorum ama yazılıyı da geçemeyince bir şey yapamadık. Nasipse tabii ki düşünüyorum müdür yardımcılığı, müdürlük, bunun daire başkanlığı ilerisi zaten eğitimimiz de buna el veriyor. Biz de kendimizi geliştirmek istiyoruz. Mümkün olduğunca zaman ve işte kanunlar çerçevesinde ilerlemek istiyorum tabii.
8 yıllık bir ama tecrübe olması gerekiyor değil mi?
Tabii fiilen çalışılması gerekiyor ya da işte özel sektörde çalıştığın sigorta durumları falan da bazen onlar eklenebiliyor.
8.
O hani zaten başvuru sırasında değerlendiriliyor. Ona göre ölçülüp tartılıyor.
Peki bu yaptığınız mesleğin hani en iyi yönü ya da en kötü yönü nedir?
Yani şimdi tapucu en iyi bir tapucu anlar. Tapuculuk çok zahmetli, çok meşakkatli bir iş. Biz de bir şekilde öyle ya da böyle gönül verdik. Şimdi yaklaşık 10 senedir çalışıyoruz dedik. İlk başlarda ben çok zorlanıyordum. Hani işlem çeşitliliği çok, işi bilmiyorsun, heyecan yapıyorsun, işte vatandaşla yüz yüzesin, insanların memnuniyeti, iş yükü, bilmek bilmemek gibi konularda sıkıntı yaşıyorduk. Yani her alanda yaşıyorsun, her iş kolunda. Tapuda da özellikle ilk zamanlarda çok zorlandık ama bir süre sonra eğer biraz yatırımlarınız ya da merakınız varsa zaten kapsam bakımında çoğu kurumlar sizinle ortak çalışıyor ya da bir şekilde bağlantınız oluyor, bankanız, kamu kurumları, bilmem işte özel sektördü falan derken bu aslında size çok ciddi bir potansiyel oluşturuyor.
Hepsi yardımcı oluyor yani. Hı.
Yani iş hacmi birbirinden farklı insanlarla tanışıyorsun, görüşüyorsun. Bir bakıyorsun biraz daha böyle hani faydalı olduğunu düşünüyorsun. Nitelikli bir iş yaptığını anlıyorsun. Bunun dışında işte her ne kadar maaşlarımız ve özlük haklarımızın çok iyi olmasa da işte bir imza alıyorsun. Allah razı olsun demesi ya da teşekkür etmesi ya da vatandaşın yüzünde ufak bir tebessüm gördüğün zaman zaten senin bütün yükünü, ağırlığını almış oluyor.
Aynen öyle.
Oradan da katkısı çok güzel zaten.
Biraz da gönül bağı var yani.
Tabii ki oluyor. Bir süre sonra bunu şey yapıyorsun, hani böyle bir yeşil ışık dediğimiz mod var yani ara sıra ben esprisini yaparım.
Aynen.
Onu gördükten sonra her şeye daha farklı bakıyorsun.
Yani bir de çalışma ortamı da çok etkiler yani yanınızdaki insanlar.
Tabii çalışma ortamı, arkadaşların, insanlar bunlar çok etkiliyor tabii.
Bu memur hayatınız boyunca hiçbir dolandırıcılık, bir sahtekarlık işiyle karşılaştınız mı, yakaladınız mı?
Şimdi o konuyu şöyle genel anlatalım. Keçiören Tapu'da dolandırıcı sahtecilik olayı şu ana kadar ben hani en azından benim bulduğum yıllar içerisinde çok olmadı. Ama girişimler oldu.
Doğrudan benim şüphelendiğim ya da kimliğinde sıkıntıya düştüğümüz olaylar oldu. Ama bütünüyle anlatırsak Keçiören Tapu'da şükür şu ana kadar öyle ciddi bir dolandırıcılıkla sonuçlanan bir durum olmadı. Tabii kimlik mimlik işte işlem sırasında bazı birkaç teşebbüslerin olduğunu biliyoruz. Onlar da zaten gerekli makamlara bilgi verildi, çözüldü yani onlar.
İyi. Şimdi genel olarak benim de ve bu mesleği yapacak arkadaşlarım ya da bu bölümü okuyan herkesin en çok merak ettiği konu maaş mevzusu.
Hı hı. <laughs>
Yani şimdi mesela burada çalışan bir arşiv memuruyla ya da mesela personeller ya da işte tapu teknikerinin maaşlar arasında bir farklılık oluyor mu? Ya da bu maaşlar nasıl değerlendiriliyor? Yaptığınız mesaiye göre ortalama ne kadar yani?
Şimdi biz çok böyle hani normal ben bir öz eleştiri yapayım ki çoğu zaten kurum çalışanlarının da sıkıntısı bu. Biz hak ettiğimiz maaşı aldığımızı düşünmüyoruz.
Evet.
Şöyle şu açıdan bakılıyor. Tabii şükür bir işimiz gücümüz var, işte memuruz, hani bir düzenimiz var. Bu şartlarla düşündüğümüzde hani önce şükrediyoruz, sonrasında kendi çalışma koşullarımız, işte sorumluluklarımız, iş yükü genel kapsamda düşündüğün zaman bizim için yeterli bir maaş değil.
Evet, yorucu tabii.
Diğer devlet memurları arasında da aynı şeyde kıyasladığımız zaman tapunu çok nitelikli bir alan dedik, iş dedik. Bunun maaşının da çok farklı değerlendirilmesi gerekiyor. Mesela bütün kamuda çalışan, hani bu küçümseme gibi değil, işçi arkadaşlarımız ya da arşiv memur arkadaşlarımız, farklı ünvanlarda olan arkadaşlar bizden fazla alıyor.
Peki miktar ne kadar?
Yani biz mesela bugün nedir işte ben kendim 4130 lira en son alıyordum. 2 ayda da işte yüzdelik dilime girdik.
Hı hı.
3900 liraya düştü. Diğer mesela işçi arkadaşlar 5-6 lira kadar alıyor. Arşiv memurları, teknikerler 4,5-5'e yakın alıyor. Bunlar evli bekar durumları biraz daha fark edebiliyor, çoluklu çocuklu. Ama mesela bizim aldığımız sorumluluk, çektiğimiz sıkıntı, uğraşımız, çabamıza göre en azından onlarla kıyasladığımıza göre biz onlardan düşük alıyoruz ve de yeterli değil.
Bu videoyu benimle çektiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar video hakkında eğer ya da sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda belirtirseniz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarımıza, bu işe gönül verecek arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. İyi günler.